Bismillahirrahmanirrahim. 40. Kitabul Vekale, Vekalet kitabı. 1. Bab. Ortağın ortağa taksimde ve diğer işlerde vekaleti hakkındadır. Bir nolu rivayet Ali'den. Aleyhisselatü Vesselam bana kesilen kurban develerinin çullarını ve derilerini sadaka vermemi emretti dedi. 2 nolu rivayet Ukbe İbni Amr'dan. Aleyhisselatü Vesselam Ukbe İbni Amr'a sahabelerine taksim etmek üzere bir takım kurbanlık koyun verdi. Bir yaşında kuvvetli bir keçi oğlağı kaldı. Ukbe bunu peygambere zikretti. Peygamber de onu da sen kes buyurdu. İkinci bab, Müslüman kimse Darül Harp'te bulunan yahut Darül İslam'da kendisine eman verilmekle müstemen olan bir harbiyi tevkil ettiği zaman bu vekalet verme caizdir. İki nolu rivayet Abdurrahman İbni Avf'tan. Ben Mekke'deki malımı muhafaza etmesi, ben de onun Medine'deki malını ve yakınlarını korumam için Umeyye İbni Halef'e bir mektup yazdım. Mektubun üzerine Abdurrahman imzasını koyup Rahman ismini zikredince Umeyye, senin ibadet ettiğin Rahman'ı ben tanımam. Sen bana cahiliyetteki isminle yaz dedi. Bu sefer ben ona Abdu Amr diye yazdım. Bedir gazvesi günü geldiği zaman ben o gün bir gece insanlar uyuduğu bir sırada Umeyye İbni Halef'i korumak için onu alıp bir dağa çıktım. Fakat Umeyye'yi Bilal gördü. Hemen koşup nihayet bir ensar meclisinde durdu ve bu Umeyye İbni Halef'tir, yakalayın. Eğer Umeyye bu sefer kurtulursa ben kurtulmam diye haykırdı. Böylece Ensar Umeyye'yi öldürmeye teşvik etti. Bunun üzerine onun beraberinde Ensardan bir takım mücahit bizim izlerimizde hareket edip bizi takibe koydular. Benim bir elimi Umeyye, bir elimi de oğlu Ali tutuyordu. Mücahitlerin bize yetişeceklerinden endişe edince ben Ensar'a Umeyye budur diye oğlu Ali'yi kendisine halef yapıp geri bıraktım. Bunu oğlu ile onları meşgul edip Umeyye'yi kurtarmak için yaptım. Fakat onlar hemen Umeyye'nin oğlunu öldürdüler. Sonra bizi kovalamak için direndiler. Umeyye şişman, ağır bedenli bir adamdı. Kovalayanlar bize yetişince ben Umeyye'ye çök dedim. O dizüstü çöktü. Ben hücumdan onu korumak için kendimi onun üzerine attım. Fakat hücum edenler kılıçlarını altımdan Umeyye'ye sapladılar ve nihayet onu öldürdüler. Bu sırada mücahitlerden biri kılıcını benim ayağıma isabet ettirdi. 3. Sarraflıkta yani nakdi nakitle satmakta ve tartılacak şeylerde vekalet babı. 4 nolu rivayet Ebu Said el-Hudri ile Ebu Hureyre'den. Aleyhisselatü Vesselam bir kimseyi Hayber üzerine haraç amili tayin etti.
Sonra bu zat Hayber'den Cenip denilen en iyi cins hurma ile geldi. Aleyhisselatü Vesselam ona Hayber'in bütün hurmaları böyle mi diye sordu. O sahabe biz bu en iyi hurmadan bir sağ ölçeği adi hurmanın iki sağ ölçeğiyle ve yine bu iki hurmadan iki sağ ölçeği üç sağ ölçeği adi hurmayla alıp değiştirmekteyiz dedi. Aleyhisselatü Vesselam böyle yapma. Adi karışık hurmayı parayla sat, sonra bu parayla cenip nevi hurma satın al buyurdu. Dördüncü bab, çoban ölmek üzere olan bir koyun gördüğü veya vekil bozulacak bir şey gördüğü zaman çoban o koyunu kesse, vekil de fesadından korktuğu şeyi iyileştirse bu tasarruflar caiz olur. 5. Ka'b İbni Malik. Ka'b İbni Malik ailesinin Seli Dağı'nda güdülü bir sürü davarı vardı. Bunları güden cariyemiz bu sürüden bir koyunun ölmek üzere olduğunu gördü. Hemen sert bir taşı kırdı da bu taş parçasıyla koyunu kesti. Bunu duyunca Ka'b aile halkına durun, bunu peygamberden soruncaya kadar yahut peygambere soracak bir kimse gönderinceye kadar koyunun etinden yemeyin dedi. Ve peygambere bu koyunun kesilme suretinden bizzat kendisi yahut birisini gönderip sordu. Peygamber aleyhisselam da Ka'b'a bu koyunun etini yemeyi emretti. 5. Bab Şahidin ve gaibin vekaleti caizdir. 6. Ebu Hureyre'den bir adamın peygamber üzerinde muayyen yaşta bir deve alacağı vardı. Bir gün o adam peygambere geldi de bu alacağını ödemesini istedi. Peygamber hazır olan memurlara hitaben bu adama onun devesi yaşında bir deve verin buyurdu. Sahabeler onun devesi yaşında bir deve aradılar fakat ona verecek yaşta deve bulamadılar. Ancak onun devesinden daha değerli yaşta bir deve buldular. Bunun üzerine Peygamber aleyhisselam bunu ona verin buyurdu. Deve kendisine verilen adam bana alacağımı fazla verdin. Allah da sana bol versin dedi. Peygamber bu vesileyle şöyle buyurdu. Şüphesiz sizin en hayırlınız borç verimi en güzel olanınızdır. 6. Borçları ödeme hususunda vekalet babı. 7 nolu rivayet Ebu Hureyre'den. Bir adam Peygamber Aleyhisselam'a geldi de ondan alacağını ödemesini istiyordu. İstemesinde kabalık ve sertlik yapmıştı. Peygamberin sahabeleri de onu söz ve fiille cezalandırmak istediler. Bunun üzerine Aleyhisselatü Vesselam onu serbest bırakın, dokunmayın. Çünkü her hak sahibinin söz söyleme hakkı vardır buyurdu. Sonra da ona kendi devesinin benzeri yaşta bir deve verin buyurdu. Sahabeler Ya Resulullah biz ancak onun devesinden daha değerlisini buluyoruz. Onun devesi gibisini bulamıyoruz dediler. Bunun üzerine Aleyhisselatü Vesselam o daha iyi olan deveyi ona verin. Çünkü sizin borç ödeme yönünden en güzeliniz, en hayırlı olanınızdır buyurdu. 7. Bab bir kimse bir kavmin vekiline yahut şefaatçisine bir şey hibe ettiğinde bu hibe caizdir.